Microsoft KOBİ çözümleri işimize güvenlik katıyor. Yatsan bin dokuz yüz yetmiş dört yılında uyku sektöründe konfor ve kaliteyi hayata geçirmek için kuruldu. Geliştirdiğimiz yeniliklerle uyku kültürüne yön veren, değiştiren ve geliştiren bir markayız. Müşteri sayımızdaki artış ve işimizin büyümesine paralel olarak bilgi teknolojileri konusunda da yeniden yapılanma gerekliliği ortaya çıktı. E, bilgi teknolojileri yöneticimizin çözüm ortağımız Egebimtes'le yapmış olduğu görüşmede Microsoft Azure çözümünün bizim için en uygun çözüm olduğuna karar verdik.
Yatsan çok hızlı büyüyen bir müşterimiz. Bizden kurum içindeki tüm aktörlerin her zaman, her yerde bütün iş süreçlerine dahil olmalarını ve hatta etki etmelerini istediler. Biz de bu yönde Microsoft ile Azure, Office üç yüz altmış beş ve Hyper-V'nin olduğu bütünleşik, güvenli bir platform sunduk. Yatsan, Microsoft KOBİ çözümleriyle üç konuda rekabetten sıyrıldı. Maliyet, ölçeklenebilirlik ve güvenlik.
Microsoft Azure platformu devreye girdikten sonra kullandığımız kadar ödeyerek maliyette ciddi bir avantaj sağladık. Firmamızın sunucu kapasiteleri artarken karbon ayak izimizi azalttık. Microsoft çözümleriyle B T altyapımızı güvenli bir şekilde yeniledik. Yatsan, Microsoft KOBİ çözümleriyle büyüyor.
Artık teknik konularla vakit kaybetmeden işimize tüm gücümüzle sarılabiliyoruz, gözümüz arkada kalmıyor.
Microsoft KOBİ çözümleriyle işimizi koruyoruz.